Şimdi size bir video çekimi yapılırken e, şimdi size video çekimi yapılırken arka planda e, çalınan şarkının kesilmemesi için neler yapılabiliriz? Bunun için müzik çalara girip izle bölümü kısmından istediğiniz şarkıyı ve sanatçının ismini yazdıktan sonra e, internet hızına göre değişiyor tabi. Burada şarkıyı başlatıyoruz.
Bitmeyen şu çilem nedendir neden?
Şimdi e, video kamera kısmına girip videoyu başlatıyoruz.
Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden.
Burada kesinti yapılacak. Yani müzik kesilebilir. Şimdi videoyu başlatıyoruz. Şu an tekrar buradan şarkıyı başlatıyoruz. Şu an hem şarkı çalıyor hem de video çekiyor.
Hayale tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma.
Arka planda şu an müzik eklemesi yapılıyor. Yani ses, müzikten ses alıyor şu an.
Maziye hayale derken yine sen, yine.